Ya da dur. 2 tane, 3 tane duş yapalım. Tamam. Şimdi. Bu ne oğlum? Fanfini fanfan şeyi. Şezlongu. Bu nasıl şezlong böyle? Dur ya, bunu satacağım. Gene şey, bu nasıl bir Roblox oynamıyorum. Cidden çok düzensiz oldu. Kriz geçireceğim şimdi. Nasıl düzelteceğiz bunu? Şimdi duşları burada yapalım bari. Dur, tuvalet. Ya. Koyamıyorum. Ekrana baktıkça gözlerim kanıyor. Sus. <laughs> Düzelteceğim hepsini. Ay. Heh. Tamam dur. Telefon. Shopping. Duş alacağım bir de 3 tane. 2, 3. Allah bizim cezamızı vermesin. Biz günü erken bitireceğiz dedik. Saat 12 olmuş. Boşa vakit kaybettik. Dur dur, hemen uyumamız lazım. Şu bir haftayı geçirmemiz gerekiyor. Uyu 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 uyu. Tamam. Girişin oradaki sol tarafı şemsiye ve şezlonglar. Şimdi nasıl yapalım? Dur onu... Biri sıçmış. Dur bir gideyim konuşalım onu. Cidden design sıfır şu an bende. Oğlum tuvalete sıçmadan birisi sıçmış ya. O değil de geçmişim denizden bulduklarıyla geçimini denizden bulduklarıyla geçirim. Harbiden ya. Şimdi genelde önlerde şezlong olur. Bak bu öndeki şezlonglar çok iyi. Bunları birazcık yaklaştıralım. Bir dakika. Şimdi mesela şu ikisinin ortasına bunu alalım. Heh. Çok uzak olmasın. Dur, hazine avı başlamış. Şu ikisinin ortasına bunu alalım. Hazine avı diyor. Bir 10K'lık bir şey daha çıksa.
Ya bu ne ya? Dandik çıktı. Neyse. Şimdi bak bunlar okey bence. Hatta öne getirebiliriz yer tasarrufu açısından. Heh, baksana öne kadar geliyor. Önde aile yeri. Arkada yataklı şezlonglar. <laughs> Ya onlar da manitalar için yani. Plajın ortasında fan fini fon fon olacak değil ya. Lütfen biraz simetrik yapıyorum işte. Ay değilmiş, dur. Ha şöyle birbirine baksın. Nasıl? Düz mü olsun birbirine mi baksın? Ya da birbirine bakınca da asimetrik duruyor. <laughs> O kadar mı kötü ya? Bunu buraya koyamıyorum. Dur, çok önde oldu galiba. Heh. Simetrik olmuyor ki. Anca bu kadar. Baksana bir de koymuyor. Geri koyuyor yani. Aynı hizada. Yo, geri değilmiş gerçi. Benim yazdıklarım niye bozuk? Lütfen yazıyorum ben, lütfen çıkıyor. Telefonda mısın? Telefonda düzeltme olabilir. Ünlem DC Melyposa. Çizim yapıp DC'ye gelip DC'den açıdan atacağım. <laughs> Ne ya?
Bak bu önde bunlar okey. Her gittiğim plajda böyle oluyor. Davet nasıl geçersiz? Ha! 13 nitroya düşmüşüz. İnanmıyorum şu an. 13 nitroya düşmüşüz. Özel davet bağlantımız bozulmuş. Üzdü. O yüzden şöyle yapabiliriz. Direkt chat'e atarız. Al. Özel davet bağlantımız yok artık ya. Bok muyum ben yani? Bok muyum ben yani? İnanılmaz ya. Bak bu öndeki şezlong durumu okey. Bu arada. Ama çok... Oğlum bir ne ya? Bu araya var ya. Bunu ben öylesine aldım. Sınırsız mı bilmiyorum ama. Buraya bir koltuk daha girer bu oraya. İki tane kırmızı şezlong sipariş etmemiz. <gasps> Açmadım bile açmadım. Ay sıçayım ya. Yine mi siz? Ne? Tamam al. 300 dolar için yaptığına bak ya. Oha 105 lira mı olmuş? Oha biri kaç tane nitro basmış bize? Oha. 6 tane takviye düzenle onu. Oha teşekkür ederim. Ne yaptın? <laughs> Benim tepki. Geri çekerlerse düşerse haber et. Teşekkür ederim. Ne yaptın ya? İrem de basmış. Teşekkür ederim yavru. Dur hepsine tepki koyacağım. Benim öyle bir tikim var da. Bütün nitrolara tik koyuyorum. Şey tik. Ay tepki. Tik. Heh. Ben bir tane gönderdim. Bir baktım 10 tane var. Teşekkür ederim. Öl geber ya. Yeter be. İşim gücüm var ya. Şaka şaka.
Gün bitince bak saat 9 olunca söyleyin uyumaya gideyim. Parti yapacağız çünkü. Gün geçmesi gerekiyor. Çat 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 çat. Oh. Şu ön sıra kalsın ya. Bu çok uyumsuz oldu ama ya. <laughs> Ağlamak istiyorum şu an. Bunu koymuşum zaten. Sat. Bence bak beyaz alalım ya. Niye kırmızı aldık ki zaten? Bence beyaz şezlong daha şıktı. Ne diyorsunuz? Çok rengarenk oldu böyle. Ben oyumu beyazdan yana kullanıyorum. Tamam şimdi. Saat sol üstte. Dur. Onu ayarlamam lazım. Heh. Heh, tamam. Ben de diyorum niye hiç söylemiyorlar bana. Saat 9'da haber verin. Ya yine dur shopping. Şezlonglar beyaz. Beyaz şems. Yeter be. Sinirlendim ben. Hepsinin düzenini yapacağım. Bu çok karışık duruyor bak. Bunu beğenmedim ya. Bu olsun mu? Hiç bakmıyorlar ki. Insta'ya foto aşko. Ne fotisi bebeğim? Hay Insta mı? Gruba attım. Instagram'da DM şey var ya. Bunu da daha güzelini alacağım. Oğlum bizim para gitmiş. Şu yatakta dursun. Oyunda foto atacaktın ya. Ne fotosu? Bu arada Instagram yayın kanalıma girdiniz mi? 58 kişi var. Uuu.
Foto kanalı düzen olarak attım. Bakayım hemen. Üşenmeyin çizdi gerçekten. Giriş bar. Duşlar. Şezlonglar. Sandalyeler. Sandalye niye önde ki? Şezlonglar yanda kötü olur. Bence şezlonglar ön sırada dursun. Gerçekten. Şezlonglar ön sırada dursun. Sandalye koltuk olayını öyle yapabiliriz ama. Şimdi. Heh, oh ya. Daha güzel değil mi renk olarak beyaz? Çok karışıktı kırmızı. Oh. Rahatladım ya. Oh ya. Gerçekten daha iyi. Oh. Epilepsi göz krizi geçirdim ya. Çok karışık duruyordu. Oh. Bir de bunun beyaz şemsiyesi var. Ya zaten çoğu gittiğim yerde beyaz şezlong oluyor. Çizgili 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 ne gerek var? Mis. Lan saat 9 olmuş. Ay 5000 dolar götümüze girdi. <laughs> Pardon. <laughs> Ama gerçekten. Beach Simulator hoş geldin Cece. Gerçekten var ya. Çok karıştım, susuyorum. Aa! Etkinlik iptal mi edildi? Ben hiçbir şey anlamadım ya. Hapse girdim. Etkinlik niye? Anlamadım. Oğlum 21'inde diyordu zaten. Aa, yapabiliyoruz etkinlik 28'i. 21, 20. Ya zaten etkinlik yapamıyorduk ki. Saat 8'e koyalım. Giriş ücreti 500 dolar olsun. 28'e. Faturaları ödemedim. Ne bileyim. Böyle olacağını. Ay korktum. Şuradan bize bir 10K'lık hazine ver be. Gözünü seveyim, battık. Hoş geldin Burak. Ya gitti 400 dolarlık verdi. Kendimi keseceğim. <laughs> Yeter yeter. Yeter yeter. Yeter yeter. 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 Heh.
Oyun ödül vermiş yıllık en kötü işletmeci diye. Dur bunları hepsini halledeceğiz bir dakika. Acele ediyorum şu an. Koltuklar. Mesela bak koltuklar böyle olabilir. Oy. Ya da koltuklar böyle olabilir bu arada. Ya da direkt dans pistine ortadan şurayı alalım ya. Ben bunu beğenmedim. Sat. Bu güzel ama. Arsa için ne kadar istiyor? Çok istiyor. <laughs> Bilmem kaç yüz K istiyor. Ya yine mi ya? Altıgen yeri beğenmedim ama. Dur açalım hemen burayı. Telefon. Oha, plaj giriş ücretimiz zaten 500 dolarmış. O nasıl oluyor ya? Neyse. Alıp alıp satıyor. Dur dur hepsini halledeceğim vallahi dur. Hayır dur. Bu ne? Ha? İşte şimdi. Ha işte şimdi plaj oldu ya. Tamam şimdi dur telefon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane alacağım bundan. 2,5K. Şemsiye. Beyaz şemsiyeden alacağım. Ha dur onları getirsin olma, öyle olmuyor. Bir topumuz eksikti. Evet onu da aldığımıza göre tamam. Shopping. Bir 6 tane yerleştirmem gerekiyormuş. 6 tane. Hı.
Hı. Chat'te vakit geçirdikçe mi mesaj attıkça mı doluyor acaba o? Oğlak ya da Aslan burcu. Hayır, ikisi de değilim. Bir bakalım hangi burcum. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Shopping 1 2 3 5 6 tane almam lazım. Heh. Simetri. Ben bir de resim öğretmenliği mezunuyum biliyor musun? Ben bir de resim öğretmenliği mezunuyum. Aslında yok ya. Şey olarak yok simetrimi. Oyunlarda beceremiyorum. Ya da uğraştırıcı geliyor işte yani. Bunların lan nasıl simetri yapayım şimdi bununla uğraşıp da. Ne taktığımız simetriye ne olacak ya? Oturup oturup dağıtacaklar zaten. Oy işte bu. Tamam. Resimde simetri değil sanata önem verilmiyor muydu? Onu mu diyorum ya? Şimdi mesela derslerde geometridir, odur budur, perspektiftir görüyoruz ya hani sonuçta. Mesela tasarım dersinde simetrik ders yani şey çizimler falan yaptık. Ondan söylüyorum. Ya da dijital çizim işte. Çizim. Dijital çizim. Çizim. Tırın tın. Markette bu arada güzel yaptım. Hı. Kalıpların dışına çıkmaları falan hep yalan mıydı? Şimdi kişinin sanat anlayışına göre değişen bir şey o. Kimisi geleneksel sanat sever, kimisi de yani sanat anlayışının dışında kendi tarzını yaratmaya çalışır. Oh bir şey diyeyim mi? Beyaz çok güzel oldu bak. Heh, aralara da bundan serpiştireceğim. Böyle koltuk. 1, 1, 2, 3, 4 ara var. 4 tane ondan alacağım. Shopping. Şezlonglar. Sandalyeler. 1, 3, 4. Plajda koltuğun ne? Tamam ya. Tamam tamam ya. İnanılmaz hiçbir şey beğenmiyorlar. Yeter. Aa, bundan 3 tane alacağım. Aa takım oluyor ama tekli alalım o zaman.
1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 3. Heh, 2, 2. Bunu satacağım o zaman. Ya da böyle koyarım. Ay dur, satma. <laughs> Tamam. Bu ne ya? Bunun burada ne işi var? Git git git. Heh. Git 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 git. Buradan git, köşeye girmiş. Git git git. Oğlum git. Ya buraya değil. Oo, bir sürü key geldi bugün bize ya. Senin yazdıklarınız niye düzgün çıkıyor? Sen bilgisayarda olduğun halde mi değişiyordu? O biraz ilginç. Aha gelmişler. Bu ne ya? Bak bunu beach'in önüne yapmak daha iyi. Tamam dur. Bunu mesela tam ortaya bir tane. Sonra böyle yanına bir tane. Şöyle koymam gerekecek bunu. 8 yaşında gibi hissediyorum. Akıcık bugıcık bu. Bu masa değil, masacık harbiden. Ya da deniz manzaralı koyalım. Denizi izlesin insanlar. Aha saat kaç? Parti başlayacak birazdan. Dur bunu da yamuk koymuştum. Heh. Hani altıda kapatacaktın Kick. Şşş. Kim dedi ya? Ne alaka? Öyle bir şey mi dedim ben? Hatırlamıyorum. <laughs> Öyle bir şey mi dedim? Vallahi ben demedim. Kim dediyse yalan söylemiş. Kuru iftira. Benim haberim yok. Benim haberim yoksa sayılmaz yani. Ay daha ben Far Cry'a Türkçe yama kuracağım. Yayını kapattıktan sonra 8'de yetişmemiz lazım.
Hakem kararıyla artı 2 saat yok. O kadar olmaz ya. Far Cry çekilişi yapacağız. Söyledik bir kere. Abonelere özel yapalım çekilişi Twitch'te. Zaten herkes abone. <laughs> Farfar'ım var. Farfar'ı. <laughs> Farfar'ı. Far Cry çekilişimiz olacak. Twitch'te. Oy güzel oldu ha. Bence gayet güzel oldu. Tamam şimdi. Shopping. Dekorasyon. Aa! Bu ne? Yeni şeyler gelmiş galiba. Ağaç gelmiş. 8K mi? Yuvarlak ışık. Bu neymiş? Bir tane alacağım, merak ettim. 1000 çöp. Türkçe desem var. <laughs> Bana çıkarsa birine hediye edeceğim. Öyle olmaz. Kendi tanıdığın birine mi yoksa? Otomat. Ay, çok pahalı. Ya tuvaletler çok kötü ya. Üf. Masalar. Şezlonglar, zeminler. Bence zemin ahşap yapalım. Gerçekten kötü diğerleri. Yani gözümü rahatsız ediyor. 3 tane bundan alalım. Sonra 3 tane de duş alalım. E saat 10, bir dakika, parti nerede affedersin?